Serap Hanım'ın sizden nafaka ya da tazminat gibi bir talebi yok. Siz bir bakın. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey olursa birkaç gün sonra uğrayacağım. Ama tekrar etmemde fayda var. Serap Hanım'ın tek isteği bu işi en kısa sürede neticelendirmek. Hayırlı günler.
Güllü, ağlıyor musun kız sen?
Yok.
Ay, yoksa işsiz kaldım diye mi üzüldün? Boş ver kız. Ben ne güne duruyorum? Aç kalacak değiliz ya. Bunun için ağlanır mı hiç?
Ondan değil Pakize.
Ya ne?
Çarşıda Muzaffer'i gördüm.
Ee? Yine sana bir şey mi dedi yoksa?
Yok. Bir şey demedi. Görmedi bile beni. Yanında Renan vardı.
Renan mı?
Muzaffer'in eski nişanlısı. Sana anlattıydım ya. Beraber Madame Emma'nın dükkanından çıkıyorlardı. Böyle ellerinde poşetler, gülüşmeler falan.
Aa.
Yerimi o Fransız özentisi karı almış. Muzaffer'in de keyfi pek yerindeydi.
E sen bıraktın ya adamı, unuttun mu?
Ne olmuş bıraktımsa? O kadar kolay mı yani?
Zenginlerin sevdası böyle oluyor demek ki. Moda gibi, gelip geçici.
Sen ağladığıma bakma Pakize. Yıkılmadım. Alıştım ben. İtilip kakılmaya, hor görülmeye alıştım. Muzaffer'in sevgisi bu kadarmış işte. Boşanacağım Muzaffer'den.
Ay kız delirdin mi? Ne boşanması?
Delirmedim Pakize, akıllandım. Kimseye ezdirmeyeceğim artık kendimi.
Ay adamı bir kadınla gördün diye öyle hemen boşanılır mı?
Ondan değil. Daha önce gittim avukata.
Ha avukata da gittin yani.
Senden biraz borç para isteyecektim avukat için.
Dur kız. Öfkeyle kalkan zararla otururmuş derler. Sen en iyisi bir daha bir düşün ha.
Düşündüm Pakize. Kendime yeni bir hayat kurmanın tek çaresi bu. Yoksa başka türlü bir hayat yaşatmayacak bunlar bana.
Hadi kalk. Gece boyu ağlaşıp duracak değiliz ya. Kafaları dağıtalım biraz. Hadi hala ne duruyorsun kalk.
Nereye?
Sinemaya. Hadi.
Sırası mı şimdi Pakize?
Tam da sırası. Madem bir karar aldım diyorsun, o zaman geçmişe eşeleyip durmayacağım. Önüne bakacağım. Hadi.
Hadi giyin süslen.
İyi oldu bu davet değil mi? Abi, canını sıkan bir şey mi oldu?
Güllü boşanma davası açacakmış.
Bu kadar hızlı mı? Hayret. Bence hayırlı olmuş. Bu mesele de bir an önce neticeleniyor. Güllü'den böyle mantıklı davranmasını beklemezdim hiç.
Evet. Bir an önce neticelendirmek istediği aşikar. Avukat tutmuş.
Ne? Avukat mı tutmuş? Kim bilir ne kadar para koparmak istiyordur.
Hiçbir şey istemiyor. Ne tazminat, ne de nafaka.
Hiçbir şey istemiyor mu? Güllü. Bizden hiçbir şey istemiyor. İnanılır gibi değil.
Getir kız, getir onu da getir, getir. Kız ağalar, paşalar gibi yaşıyoruz alimallah.
Oh maşallah nevalemiz de sağlam gayrı.
Oh! Kız şimdi gün bugün, saat de bu saat değil mi yani ha? <laughs> Kim bu münasebetsiz bu saatte? Sen dur, ben açarım.
Puh sana.
Delirdiniz mi ulan, ne oluyor?
Ha delirdik.
Ha, hem de öyle bir delirdik ki adam kessek ceza almayız.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.